Lan oğlum Galatasaray gitti, Fenerbahçe'nin forveti Batshuayi'yi aldı. Fenerbahçe gitti, bizim Cenk'i aldı. Biz bunlardan hangi oyuncuyu alacağız? Vallahi Aşk-ı Memnu. Bak Süper Lig transfer sezonu değil, Aşk-ı Memnu. Ben hiçbir şey anlamadım ama Immobile geliyor. Bizim forvet alma ihtiyacımız yoktu oğlum. Immobile var ya yakacak ortalığı. Bak görürsün ha, İtalyan aygırım benim. Cenk'i mi almışız? Harbi mi lan? Bizim Cenk. Bu milli takımdaki Cenk. Beşiktaş'taki Cenk. Oğlum ben hiçbir şey anlamadım harbi bu işten ya. Ulan seçimden önce kimler kimler Moratalar, Benzemalar konuşuluyordu. Cenk'i mi çekmişiz harbi? Tamam yerli forvet iyi forvet de. Abi harbi Aşk-ı Memnu'ya döndü ya. Vay arkadaş be. Fenerbahçe'mize bakar mısınız siz ya? Çok büyük bir transfer yapmış. Gerçekten dünya klasında bir futbolcu. Dünyanın en iyi ilk üçüne girer yani bu forvet. Cenk. Girer abi girer. Çok iyi forvet. <laughs> O değil lan aklıma gelmiyor dedeyle. Düşünsenize. Şimdi bir sürü oyuncu da aramızda takas yaptık yani. O ona gitti, o ona gitti. Bunlar yanlışlıkla kendi kalesine gol atarsa yerleri şaşırıp. E anasının.